Bir yiğit var. Hız desen var. Teknoloji desen var. İşbirlikleri desen var. 10x potansiyeli desen bunu inceleyeceğiz. Bugünkü konumuz Polygon Matic. O zaman gelin bakalım. Polygon Matic nedir? Polygon'da yaşanan büyük gelişmeler neler? Polygon alınır mı? Ethereum'da yaşanacak gelişme Polygon'a bir pump getirir mi? Bunları konuşacağız. Videoya geçmeden önce biliyorsunuz elimden geldiğince şeffaflığa önem gösteriyorum. O yüzden söyleyeceğim, benim portföyümde Polygon var ama elimden geldiğince tarafsız konuşacağım. Her coin'de yaptığım gibi negatif yönlerine, eksilerine de değineceğim. Eğer yatırım tavsiyesi için buradaysanız, şunu al çok kazandırır, şunu sat, düşecek gibi şeyler söylememi bekliyorsanız bunu yaptırmaya çalışan çok fazla kişi var. Eğer daha iyi bir yatırımcı olmak için buradaysanız o zaman doğru yerdesiniz. Ekip her şeydir. Projeyi geliştiren, pazarlayan ekiptir. Bence proje eşittir ekip. Ben genelde ekibe yatırım yaparım. Polygon 2017 yılında Jayanti Kanani, Sandeep Nailwal, Anurag Arjun tarafından kuruldu. Evet, doğru bildiniz, Hindistan merkezi bir proje. Birçoğunuz biliyorsunuz. Polygon'un ismi eskiden Matic'ti. Yeniden markalaşmaya gidildi ve orada Mihailo Bjelic projeye yeni bir kurucu olarak eklendi. Polygon halka coin arzında yalnızca 1-2 milyon adet falan topladılar. Ama sonrasında hızlı gelişimiyle beraber girişim sermayesi fonlarından 450 milyon dolardan fazla yatırım aldılar. Bu booming sektör dediğimiz, yani patlayan, çok hızlı gelişen kripto para sektöründe bile yatırımcı bulmanın çok da zor olmadığı bu sektörde bile bence çok büyük bir rakam. Buna bakarak diyebiliriz ki uzun süren durgunluk dönemlerinde bile veya projede işler kötüye giderse, çok kar edemezlerse kasasında gelişimi destekleyecek, çalışanlarının, ekip üyelerinin hayat giderlerini karşılayabilecek paraları rahat bir şekilde var. Polygon'un ilk ve ana çözümü diyebileceğimiz blockchain'i Postchain. Bunun ilk çıkış amacı Ethereum'un ölçeklendirilebilmesine yardımcı olmak. Postchain sidechain'dir. Yani yan chain, yan ağ diyebiliriz. Bence eğer bir şeyi kolay bir şekilde açıklayamıyorsanız onu bilmiyorsunuzdur. Sizin anlamanızı sağlayacağım. Bir yol var. Burada felaket bir trafik var. Gıdım ilerlemiyor. Yavaşlığı söyledik. Bir de üstüne burada paralı geçiş var ve çok pahalı. Siz bu yola alternatif yeni bir yol inşa ediyorsunuz. Bu yolun başındayken oraya sapıp hop sonuna geldiğinizde çıkıyorsunuz. Trafiğe hiç girmemiş oluyorsunuz. Bu şekilde hem yan yolu kullanarak daha hızlı ve daha ucuz gidiyorsunuz.
Hem de bunu tek siz tercih etmeyeceğiniz için başkaları da bu yolu tercih ediyorlar ve ana yolun trafiği azalıyor. Yani Polygon Ethereum'un yükünü azaltmak, ölçeklendirebilirlik sorununu çözmek için ortaya çıktı. Ölçeklendirme sorununu çözmek için yüzlerce yol var ve çok detaylı bir konu ama eminim aklınızda bir şeyler oluşmuştur. Polygon Postchain'inin TPS'i yani saniyede yapabildiği işlem sayısı 7000. Ethereum'un 15-20 iken. Postchain'i anladınız. Bunun yanında varlıkları ana zincir ve alt zincirler arasında plazma köprüleri aracılığıyla taşımak için plazma olarak bilinen bir ölçeklendirme teknolojisi kullanır. ZK Rollups teknolojisini kullanırlar. Bu da sıfır bilgili işlem kanıtı demek. Sıfır bilgi demek. İnsanlar bir bilgiye sahip olduklarını bilginin içeriğini ifşa etmeden kanıtlayabilirler. Bu teknolojide Vitalik Buterin'a göre kripto ekosistemindeki en heyecan verici teknolojilerden biridir. Bir de Optimistic Rollups isimli hesaplamayı ve veri depolamayı Ethereum zincirinin dışına taşıyarak Ethereum'u iyileştirmeye çalışan bir teknolojisi var. Çok büyük gelişmeler oldu son zamanlarda. Bunlardan biri de Coca-Cola NFT projesini Polygon üzerinde çıkardı. Bu NFT'lere sahip olanlar şirketin ürün lansmanlarına erken erişim gibi avantajlara sahip olacaklar. Polygon ağı üzerinde çalışan merkeziyetsiz uygulama sayısı 37 bini aşmış. Bu çok büyük bir rakam ve rakiplerinin ötesinde. 2022'nin başından beri bu %400 artmış. Ayı piyasasındayız. İnsanlar sıkılıyor. İşlem yapmıyorlar. Ama böyle bir artış. Ne diyeyim bilemedim. Bitti mi? Bitmedi. Polygon'un ikinci çeyrek istatistikleri açıklandı. İlk çeyrekten beri adreslerin sayısı %12 artmış. Ayı piyasasında olmamıza rağmen totalde işlemler %4 artmış ve ortalama işlem ücreti %49 düşmüş. NFT platformu OpenSea'yı duymuşsunuzdur. Etrafta çok fazla hayal satıp
NFT çıkar zengin olursun. OpenSea'den sat, milyoner olursun
gibi tavsiyeler verdikleri için OpenSea'yı muhtemelen duymuşsunuzdur. OpenSea'de Polygon üzerindeki aktif cüzdanlarda %47 artış olmuş. Çöken Terra ağının birçok projesi birbirleriyle yardımlaşarak, dayanışma içerisinde işbirliği yaparak Polygon'a geçiyorlar. Do Kwon'un enkazları. Etrafta bu denli proje varken özellikle ortak olarak Polygon'u seçmeleri bence çok güzel bir haber. Reddit de kendi NFT'lerini çıkarıyor ve bunu Polygon ağı üzerinde yapıyorlar. Reddit'in basın açıklamasına göre etrafta o kadar blockchain varken Polygon'u tercih etmelerinin sebebi hızlı ve ucuz olması. Hem de Polygon'u daha sürdürülebilir gördüklerini söylediler. Bitmedi. Bir harika haber daha. Polygon Disney'in bu hafta başlaması planlanan Web 3.0, daha da iyisi bu programa seçilen tek blockchain şirketi Polygon. Ve geldik bence yılın tüm kriptolar dahil en heyecan verici gelişmelerinden biri ZK EVM teknolojisi. Matic ZK EVM'i tanıttı.
Bu teknolojinin 2030'lardan önce gelmesi beklenmiyordu. Bundan daha önceki videoda bahsetmiş olmam lazım. Bu hem Polygon hem de Ethereum için harika bir gelişme. EVM Ethereum sanal makinesidir. Ethereum akıllı sözleşmelerinin vesaire işlemlerin çalışma ortamıdır. ZK ise az önce söyledim, sıfır bilgili işlem kanıtı anlamına gelmektedir. Yani sıfır bilgi kullanarak kod hesaplamasını kanıtlayabileceğiniz anlamına gelir. Bu teknoloji sayesinde zincir dışı akıllı sözleşmelerini ikinci katmanda yapabilir. Yani Polygon'da yapabilir. Yani Ethereum'u hiç yormayabilir ve blok zincirine sadece hesaplamanın doğru yapıldığını kanıtlayan bir ZK kanıtı gönderebilirsiniz. Demek istiyorum ki katman 1'de yapabileceğiniz her şeyin aynısını katman 2'de birin tam güvenliğiyle ancak çok daha hızlı ve ucuz yapabileceğiniz anlamına gelir. Bu zaten olmuyor muydu? Polygon Ethereum'un ölçeklendirilmesine yardımcı olmuyor mu diyeceksiniz. Güzel bir soru. Polygon şu an sadece basit alma verme işlemleri için Ethereum'a katman 2 çözümleri sunuyordu. Akıllı sözleşmeler için değil. Şimdi sıfır bilgiyle katman 2'de bir nevi aynı Ethereum'da olduğu gibi çalışacak. Endişelerime gelmeden önce fiyat analizi yapalım. Size anlattım. Çok güzel gelişmeler yaşandı. Birçok coin'den daha iyi dursa da ayı piyasasına dayanamadı ve değer kaybetti. Polygon ATH seviyesinden yaklaşık %60, %70 uzakta. Bunun bence başlıca sebeplerinden biri son birkaç ayda dolaşımdaki Polygon miktarı arttı. Arzı sınırlı, yanlış anlaşılmasın. Polygon'un maksimum arzı 10 milyar adet. Dolaşımdaki arzı arttı. Mart'tan beri 400 milyona yakın Polygon piyasaya sürüldü. Kontrol edelim. Polygon Foundation'ın cüzdanından satılmış bunlar. Dikkate alınması gerek ama Polygon'un ZK EVM teknolojisi gibi teknolojilere çok büyük kaynak ayırdığını biliyoruz. Gelişmelere çok önem verdikleri için bu konuda bence çok da endişelenecek bir şey yok. Ayı piyasasının bitmesiyle beraber, Ethereum'un başarılı bir şekilde Proof of Stake'e geçmesiyle beraber bu bence Polygon için faydalı. Çünkü Ethereum'un Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçmesi onu ne daha hızlı ne daha ucuz yapacak. Sadece fiyatı için iyi ve onu daha kıt hale getirecek. Tabii bir takım avantajları da var ama onu daha hızlı ve daha ucuz yapmayacağını biliyoruz. Tüm bunlarla beraber bence bu ATH birkaç yıl sonrasının dip seviyesi olabilir. Kanalın partneri Quantfury ile ilgili çok soru geliyor. Aklınıza takılan şeyleri lütfen onların destek ekibine sorun. Ama bu soru çok geliyor. Nasıl para yüklerim veya nasıl para çekerim? Hesaptan para ekleye geliyorsun. Buradaki cüzdana gönderiyorsun. Eğer hesabının birimi Ethereum ağı üzerindeyse işlem ücreti çıkabilir, biraz da fazla olabilir. O yüzden buraya gelip takasa gelip Tether, USDT, Solana ağını seçebilirsin. O zaman da para gönderirken Solana ağını seçip göndermen gerek. Normalde bu tarz şeyleri anlatmam ama çok soru geldi. Geldik Polygon'un eksilerine. Kanalı takip edenler bilirler. Benim için Projenin eksikleri çok önemli. Polygon kurucularından Sandeep geçen yaptığı bir konuşmada Polygon Coin'in kendimize, ekibe ayırdığımız kısmının %80'i 90'ı duruyor dedi. Ama Polygon Vakfı'nın cüzdanı öyle demiyor. Eğer başka bir cüzdan varsa onu da bulamadım. Başka bir eksiklik de Polygon'un gelişimi Polygon Vakfı tarafından yürütülüyor. Ama Polygon Vakfı ile ilgili ne çok detaylı bir bilgi ne de web site bile göremedim. Cardano, Ethereum, Solana vakıfları daha şeffaf gibiler. Gerçi öyle demek doğru olmaz. Polygon birçok projeden daha şeffaf. Ama bununla vakıfla ilgili verilere daha kolay ulaşmak isterdim. İlla bir problem bulmak isteseydim Polygon Hindistan merkezli. Orada ortaya çıktı. Ve son zamanlarda Hindistan kripto paralara ağır vergiler getiriyor. Bazı blockchain şirketlerini kapatıyor. Hatta bazı toplulukları yasaklıyor. Ama geçti Bolu'nun pazarı. Polygon artık Ethereum için olmazsa olmaz. Disney, Coca-Cola gibi dünyanın devasa şirketlerinin bir nevi ortağı. Polygon için diğer bir endişe. Ethereum günün birinde çok hızlı ve çok ucuz olur. Katman 2, Layer 2 çözümlerine ihtiyacı kalmaz. O zaman Polygon'a da çok ihtiyacı olmaz. Ve böylelikle Polygon'a talep de olmaz. Ama ölme eşeğim ölme. Ancak bu zaman olur. Adaptasyon blockchain'e daha fazla geldikçe üzerinde birçok uygulama çalışan, kripto projelerinin yarısından fazlası çalışan Ethereum'a talep de artıyor. Bu da ağı gittikçe daha da yavaş hale getiriyor. Ve dediğim gibi The Merge. Sadece Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçilecek. Madencilik sistemi falan olmayacak. Fiyatı için ve bazı bir takım şeyler için iyi bir haber. Ama daha hızlı veya daha ucuz yapmayacak. Zaten Polygon'un çalıştığı, bir nevi hizmet sunduğu tek yer Ethereum değil. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım videoda kayda değer bir şeyler bulabilmişsinizdir. Eğer bulduysanız kanala destek olmak için beğeni bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Yeni gelen bu ve bunun gibi videoları ilk görenlerden biri olmak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonunu tıngırdatın. Beni daha fazla görmek isteyenler için Instagram hesabımı, yazdıklarımı daha fazla okumak isteyenler için Twitter hesabımı açıklamaya bırakacağım. İyi ki varsınız. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.